Herkese merhabalar arkadaşlar. Tekrardan hoş geldiniz. Bugün değerli adayımız Emre Bey var. Kendisi İstanbul Teknik Üniversitesi Hazırlık Bölümü öğrencisi. P T E'den elli yedi aldı. Bugün tecrübelerini bizlerle paylaşacak. İlk defa Zeynep Hocam'la beraber de ortak yayın yapıyoruz. Kendisi siyah, biz beyaz. Ortak yolu bulacağız ve yayınımıza devam edeceğiz. Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş buldum.
Şimdi hocam sorularımıza başlayalım. Siz yöneltin. Ee, biz de araya girerek e, özellikle yeni sistemle alakalı, yeni özellikle dört Kasım'dan sonraki sistemle alakalı hem e, bir şeyler katacağız, hem devamına ekstra sorular soracağız. Böylelikle yayınımızı tamamlayacağız.
Emre Bey hoş geldiniz öncelikle. Ben önce şöyle bir yavaştan ekran paylaşımımı yapayım öncesinde. Sınav skorumuzu da bir görelim. elli yedi skorumuz var. Allah'ın hakkı üçtür dedik ve üçüncü skorumuz, üçüncü e, sınavımızda bu puanı aldık. Önce biraz böyle bir kırklarda falan başladık. Sonrasında bir elli bire çıktık. En son skorumuz da elli yedi olarak karşımıza geldi. E,
Bu üçlü bizimle mi gerçekleşti?
evet, üçü de bizden bizimle birlikte gerçekleşti.
Tamam, çok güzel, çok güzel bir yere değindiniz hocam. Herkes soruyor. Tek de mi geçiyorlar? Hayır, tekte geçmeyen adaylarımız da var. Bunu her zaman söylüyoruz. Özellikle bizim en çok sıkıntı çektiğimiz elli beş isteyenler var, elli dört ile kalanlar. Keşke diyoruz kırk beş elli ile kalsam da e, en azından şöyle bir ucundan kaçırdım, daha da üzüldüm gibi bir ima olmasa. E, ama en azından işte böyle bir yak işte zirveye yavaş yavaş çıka çıka e, üçüncü sınavımıza geçmişiz. Bu konuda işte neler yaşadık bunlardan bahsedeceğiz.
Aslında şöyle, üçüncü ilk sınavına girdiğinde ben çok emindim ilerleyen süreçte gittiği, çünkü bayağı iyi de çalışıyordu ediyordu. Ama ya bir hüsran oldu birazcık aslında, hem Emre hem de benim için de çok hüsran olmuştu süreç aslında. kırk üç civarı.
Evet. O sırada deneme testlerimiz neydi peki Emre?
Ya deneme testlerinde e, çok fazla yüksek gelmiyordu açıkçası. Zaten ilk sefere de biraz deneme için girmiştim ama yine bir elli, elli bir, elli iki civarlarında deneme sonuçları geliyordu. Ee, İlkinden de kırk dört skoru gelmişti.
Tamam.
Biraz, evet, beklemediğimiz bir sonuçtu.
Evet. Evet. O sınavda peki tecrübe olarak gerçi biraz e, girilmiş bir sınav türü anladığım kadarıyla.
İkinci
E, bu da çok önemli bir faktör aslında. E, öğrencilere işte olabildiğince sınav formatını canlı canlı yaşatmaya çalışıyoruz. İşte her ne kadar e, bilgisayar ortamında yaşatmaya çalışsak da işler gerçeği dökülünce sınav merkezine gidince biraz daha farklı oluyor. Öğrencilere o yüzden e, her zaman şu cümlemiz sabittir. Aynı performansı sergilerseniz sınavda bir tık daha yüksek alırsınız. Bu kanıtlanmıştır bizde yani bizzat. Çünkü yüzde doksanı bu şekilde.
Genelde de zaten öyle oluyor ki dediğim gibi ilk sınavda zaten tamamen deneme amaçlı girmiştik. Ee, ikinci sınavdan ben şeydim, daha çok emindim. İkinci sınavda elli bir geldi. Üçüncü sınavda artık elli yediyi gördük ama demiştim ben elli biri gördüğümüzde. Ee, hani üçüncü sınav tamam, kesin geçiyorsun artık.
Evet,
Çünkü ilk sınavda ben elli bir puanlı bekliyordum bir yerde baktığımızda. Bu şekilde speaking'imiz elli yedi, writing elli yedi, reading altmış iki, listening elli altı.
evet, evet.
Her zaman reading tarafına çok güveniyorduk biz. Ee, Emre'nin inanılmaz bir reading'i vardı. Ee, bazı yerlerde şaşırttığı oldu ama burada güzel bir skorla halletmiş işi. E, sınav puanı almış.
Evet.
Şöyle,
Re- Reading biraz e, ipten almış diyebiliriz Emre. Güzel gelmiş yani. E, o taraf kurtarmış diğer durumları diyebiliriz.
Evet.
aynen öyle. Aynen öyle. Şimdi e, skills profile'ımız var şu şekilde. Aslında Describing ve Retell Lecture'da da çok böyle e, mükemmel bir skor gelmemiş ama kalıp işe yaramış. Baktığımızda Extended Speak'imiz nokta Describing ve Retell Lecture tarafı oluyor.
Evet.
E, kalıbımız işe yaramış.
Evet.
Ne olursa olsun içerik tarafından belki tam kuvvetli verememiş olabiliriz.
Bu da çok sorulan sorulardan bir tanesi. Hani e, insanlar yanlış anlıyor. Kalıptan kasıt yapay zekayı kandırmaya yönelikten ziyade şudur arkadaşlar. Konuşmak için bir şeyi e, örnek almak lazım, değil mi Emre? E, bir şeye başlamak için e, nasıl ki hani bebekler önce izliyor, sonra taklit ediyor, sonrasında konuşmaya başlıyor. Bu e, kısımda bu şekilde. Önce bir işte izleyeceksiniz, örnek modelleme alacaksınız, kılavuz alacaksınız ki konuşacaksınız. E, bizim işimiz şurada şu. E, sınavda belli bir kurallar var. İşte yirmi beş saniye verilir. Arkasından bir kırk saniye verilir. Bu süre zarfında olabildiğince maksimum verimli kalmak. E, bunun için de tabii ki de hazırlıklı gitmek lazım. Aslında bu sınavın kendi formatında var. Hazırlıksız giderseniz eğleme, ığlama, bekleme vesaire sınavın hiç sevmediği olaylardır bunlar. Otomatikmen düşük alırsınız. Çok normaldir. Beraberinde zaten her zaman söylüyoruz. Geniş içerik verelim. Artık dört Kasım'dan sonrasında e, bizler özellikle inceledik. Sınavlara giren adaylarımız bizler olsun. Yani şunu belirttik. E, bu konuyla alakalı çok fazla şey yapmadık. Bildiri de yapmadık Zeynep Hocam, biliyorsunuz. Çünkü biz deneme yanılma yöntemiyle ilerliyoruz. Yani Pearson'ın açıklamaları çok e, normal olmasa da bu konuda mantık dışı bir olaydı. Template kısmı dediğimiz aslında örnek alınacak cümleler olayıdır. Orada farklı şeyler dönüyor olabilir. Daha sonrasında beraber ortak yayına değerlendiririz. Yine de e, kalıplar tabii ki de çalışmış. Sadece biraz daha içerik vermemiz lazım. İçerikten kastım nedir? Görselde söylediklerimizden daha ziyade birbirleriyle çıkarım yapmak. Yani karşılaştırma yapmak, ekstra bir şeyler sunmak. Bunu zaten e, algoritma anlıyor ve ona göre daha da değerli puanlar veriyor. Buyurun hocam.
Şimdi o zaman şöyle tekrardan bir başa döneyim. Emre Bey'in detaylarıyla başlayalım yavaş yavaş. Ee, tekrardan hoş geldiniz Emre Bey. Ee, ne için yukarı, ne yapacaksınız, hangi bölümdesiniz?
Hoş buldum.
Şöyle bir alalım sizinle alakalı.
Tabii İstanbul Teknik Üniversitesi Meteoroloji Mühendisliği öğrencisiyim. Ee, hazırlık atlamak için e, başvurmuştum sizlerin yardımına. Ee, bir yıl bir e, eksiğim olmuştu. Hazırlıkta bir dönem e, fazlam vardı, kalmıştım. Ama bu süreçte yine e, bir altyapım da vardı. Yani aşağı yukarı B bir seviyeydim. B birin başları da diyebilirim. E, o şekilde P T zaten İstanbul Teknik Üniversitesi de TOEFL ve P T E'yi kabul ettiği için ikisi arasındaydım. P T E de TOEFL'a göre daha kolay bir sınav olduğu için P T E'yi tercih ettim hazırlanmak için. Ee, sonrasında da yolumuz sizlerle kesişti.
Süreç içerisinde. Peki o kesişme süreci nasıl oldu?
Evet.
Nasıl tanıştınız P T Marine'le?
Ee, ya P T e, Türkiye'de hala daha çok bilindik bir sınav değil. Ee, ben de e, sınavın formatı da çok fazla bilindik olmadığı için e, internetten bir arayışa girdim. Daha sonrasında YouTube'da P T Marine'in e, böyle şu an çektiğimiz gibi videolarını gördüm. İnsanların düşüncelerini dinledim. E, sonrasında yorumları okudum. E, insanlar memnun sonuçlarla ayrıldığını görünce ben de e, bu şekilde başvurdum.
Evet, en güzel tarafımız bu zaten. E, yorumlarımız güzel, ortak yayınlarımız güzel. E, canlı kanıt sunuyoruz. Bunu Türkiye'de tek yapan kurum da biziz. Fark ettiyseniz de. E, birçok kişi, evet doğrudur, P T ile alakalı kurs vermeye çalışıyor, çalışıyor diyoruz. E, ama bizler bizzat canlı kanıt sunan e, tek ekibiz. O konuda da zaten e, ayrı bir profilimiz var. Hem globalde hem Türkiye'de çalışıyoruz o kapsamda. Bizim asıl işimiz aslında practice'tir. Ama bu kısımda Türkiye'de işler daha farklı yürüyor. E, eğitim süreci daha da yaygın bu tarafta. E, yani sürecin hızlandırmak, P T'nin güvenilirliğini sağlamak. Sınav formatına şöyle kolay demeyelim de nasıl diyebiliriz biliyor musunuz? Sade ve anlaşılır. Y D S'den daha ziyade ne istediği belli bu sınavın.
Evet,
Yani sizi ekstra bir yormuyor, ekstra bir sürprizler çıkarmıyor karşınıza. Hani ben senden bunu istiyorum sadece. Ekstra bir şey vermene gerek yok diyor. En güzel tarafı bu. Kafa karıştırmıyor. Hani beş günde gelen sonuçlar, üç günde gelen sonuçlar, on bir günde gelen sonuçların sebepleri bunlar. E çünkü oturduğunuzda aslında sekiz saatlik bir çalışmayla ertesi gün bile sınav alabiliriz size. Bu gayet normal. Sadece burada e, sindire sindire bir çalışma olayı var. Bu şekilde ilerliyoruz. Devam edebiliriz hocam. Buyurun.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı Emre Bey? Sizin de.
teşekkürler.
Tamamdır. O zaman çalışma sürecine nasıl başladınız? Neler yaşadınız bu süreç içerisinde?
E, Çalışma sürecini biz zaten e, Ekim'in sonu gibi derslere başlamıştık. Bir, bir aylık aşağı yukarı ders süreci olmuştu. E, onun sonrasında ilk sınavıma girmiştim. E, çalışma sürecinde de derslerde ilk başta yine speaking'in sectional mock testlerini çözmüştük. Orada e, günübirlik e, repeat sentence, read aloud gibi şeylerden başlamıştık. Başlarda tabii düşük geliyordu alışık olmadığım için ama sonrasında e, çöze çöze, alışa alışa biraz daha artırdım skorları. Daha sonrasında ilk denemeden sonra, ilk e, sınav sonucundan sonra biraz e, moral, motivasyon olarak düştüm ama çabuk toparladım. Yine e, çalışmayı bırakmadım. Zaten kısa bir süre sonra da yükseldiğini fark ettim. E, zaten zamanla olacak bir şey, bir anda yükselmiyor. Üstüne düşe düşe artıyor. E, bu şekilde e, çalışmayı bırakmadan e, repeat sentence ve write from dictation'ın üstüne biraz düşerek e, skoru geliştirdim. E, aynı zamanda reading'de de kelime çalışması ben yapıyordum günübirlik. E, Y D S kelimeleri olsun, akademik kelimelere önem veriyordum çünkü e, write and read and fill in blanks önemli bir şeydi. E, puan getirisi yüksek olduğu için e, o kısma da önem vermiştim.
Evet,
Zaten e, kelime dışında da speaking ve e, writing gelişecek bir şey.
evet, doğru.
Hani kelime bilmiyorsanız da e, speaking'inizi ve writing'inizi kendiniz geliştirebiliyorsunuz yapa yapa. O yüzden e, artabiliyor yani kolay bir şekilde çalışarak.
Yani yine de süreç isteyen şeyler bunlar. Baktığımızda Ekim sonu diyorsak eee iki, iki ay, iki ay, iki ay.
Ekim son ya iki ay, evet, tam iki, iki buçuk.
İki ayı bulmuş.
Evet.
Gayet normal aslında, evet. İdeal bir e, olay burada. üç sınav. üç sınavda yeni yılında ilk sınav sonucum bizde hocam.
Benim e, şöyle de bir şey şöyle de bir şey vardı.
Ne Emre Bey, buyurun?
E, Ben zaten e, şeydeydim, İstanbul'da yurtta kalıyordum. E, yurtta kaldığım için de çalışma ortamım çok fazla bazen müsait olmayabiliyordu speaking kısmı için. Hani her zaman o müsaitliği bulamıyordum. Onun da biraz belki geciktirmiş olabilir ama yine de e, yapılıyor yani.
E, tabii çalışıldığı zaman ister istemez çıkıyor. Ee, ya bir de dediğiniz gibi aslında bu speaking noktasında, yani daha doğrusu çalışma ortamı noktasında birazcık kendiniz kalmanız lazım. Çok fazla distraction'ın olmaması gereken bir süreç bu ister istemez, özellikle denemelerde falan filan. O yüzden e, yani belki bunun da bir etkisi olabilir, bu ilk iki skorun düşük gelmesinin sebebi belki bundan kaynaklı olabilir. Sonrasında ikinci sınava ne zaman girmiştiniz siz?
Olabilir. on altı Aralık'ta ikincisine girmiştim.
Aralık. Yani üç hafta var neredeyse ve bu üç haftalık kısımda sıkı bir çalışmayla yine elli yediye çıkmış.
Hı hı.
Yani güzel. Gayet iyi.
Güzel güzel bir arttırım olmuş. Yani arada on beşer günlük bir mesafelerle giriyoruz. elli yedi puana ulaşıyoruz. Beşer beşer, altışar altışar e, artmış puanlar sonuca kavuşmuş.
E, elli yedi skoru güzel, tatmin edici bir skor. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde de çok fazla öğrencimiz oldu. Halen de devam ediyor bu öğrenciler. Özellikle e, ilk yıl hazırlıktan kalanlar için konuşuyorum Emre. İkinci yıl, evet doğrudur. Farklı bir sınav yok mu ya? Bir arayalım, bir bakalım değil mi? İnternette bir araştıralım e, olayına düşüyorlar.
Evet,
ODTÜ'de çok başımıza geldi bu. ODTÜ'den çok çok fazla bu şekilde öğrenci geldi. E, daha iyi oluyor. Yani şu an bunu da yaydırmaya çalışıyoruz. Hazırlıkta kabul edilen bir sınav. En güzel tarafı şu değil mi Emre? Her gün olması sınavın. O güzel bir avantaj.
evet, kesinlikle.
Yani Y D S gibi aylarca beklememize, günlerce beklememize gerek yok. Yani bugün işte bir Y D S girmek isteyen aday en yakın E Y D S'ye girer. O da işte Ankara'da e, işte tek bir taraftan, Reading'den girer. Ama burada farklı yetenekleri değerlendirdiği için e, bir tarafımız kötüyse diğer tarafımızda alacağımız yüksek puanlar e, tahterevalli gibi kaldırabilir, dengede tutabilir bizi. Böyle sonuçlar gelebiliyor. Burada da gördüğümüz gibi zaten.
Kesinlikle. Okey, devam ediyorum öyleyse bir diğer sorumla. Ee, P T E hakkında eğitim alınmalı mı sizce?
Bence alınmalı çünkü e, sınavın soru formatı daha önce hiç alışık olmadığımız şekilde. Hani e, speaking kısmı olsun, daha önce TOEFL olsun, IELTS olsun, alışık olunmadığı şekilde olduğu için bir bilene kesinlikle danışılması gerekiyor bence. Yoksa yani format farklı çünkü kendiniz çalışsanız bile hani zorlanabiliyorsunuz, yadırgıyorsunuz. Bir destek eli lazım.
Bir rehberlik, bir yol gösterici, değil mi? Evet.
Evet.
Evet, burada ben de bir şey sormak istiyorum. Sınav başvuru ekranımızdan faydalandınız. Ee, zaten o da bir yeni süreç geldi. Ee, oradaki peki olaydan memnun musunuz?
Hı hı.
Yani sınav başvuru ekranı artık bir sabit, stabil bir şey. Şimdi siz e, genelde e, resmi sayfasındayız şu an. Evet, ve bizler de resmi sayfasını oluşturuyoruz. Ama bir karmaşıklık var içeride. Bizim tarafta nasıl oluşturuyor sınav başvurusu? Daha mı sade, daha mı güvenilir? O konudaki şeyiniz nedir? Resmi sayfasını biliyorsanız eğer şayet e, ona göre bir karşılaştırma yapabilir misiniz?
Hı hı. Ee, tabii ki ben zaten ikinci girişimde e, kendim bir şey yapacaktım. Pearson'ın sayfasından yapmaya çalışacaktım. E, bulamamıştım. <laughs> Yani nasıl yapıldığını çok karışık gelmişti bana. Daha sonrasında e, P T Marine'in internet sayfası üstünde, üstünde olduğunu hatırladım. E, oradan kolay şekilde günü, saati seçip rahatlıkla yapabildim.
Evet, çok kısa ve öz bir şekilde alabiliyoruz o başvuruları. Ee, siz de şahitsiniz Zeynep Hocam, biliyorsunuz. Bir sürü başvuru yanlış olarak geliyor. Yani YÖK, e, YÖK'e sunacağım işte e, şu puana ihtiyacım var diye açıklama yazıyorlar. Bir bakıyoruz ki özel kurumda girmeye çalışıyor. Yani demek ki biz şu tabloyu görüyoruz e, o kısımda. E, her gün böyle onlarca kişi yanlış sınav salonunda sınava giriyorlar. Çok ekstrem oluyor.
Bunları da yine ayrıyetten değerlendiririz biz.
Ya ben şeyle de karşılaştığımı biliyorum. Hani bizlik bir şey olmadan kendisi başvurusunu oluşturmuş bir adayımız vardı. U K V I, P T Akademik U K V I'ya randevu almıştı. Akademiye alması gerekiyor. Hazırlık atlama için gir- giriyor sınava.
Evet.
E, U K V I'ya randevu almıştı. Bunu biz görseydik tabii ki engellerdik ama yani yaktı. Az da hani maddi olarak sonuç olarak baktığımızda P T E e, tabii ki diğerlerine nazaran daha uygun bir sınav ama sonuç olarak yine de beş bin liraya altı bin lirayı çöpe atmak gibi bir saçmalık da olamaz.
Evet. Globalde akademik bir sınav olduğu için dolar kuru üzerinden belirleniyor fiyatlar. Türkiye'de de evet biraz bir tık devletin yaptığı sınava göre yüksek. Bu da gayet normaldir arkadaşlar. E, bunun haricinde evet bizler de çok fazla şeye şahit olduk. E, kısa ve öz olması, sınav başvuru ekranına kolay ulaşım olması, aynı zamanda danışmanlık da sağlamamız çok önemli burada. Zaten ekstrem bir ücret alınmıyor. Aksine e, burada öğrenci güvenilir bir firmaya e, ücretini aktarıyor. Aynı zamanda da işte e, skorun güvenilirliğini sağlıyor. Çünkü diğer türlü resmi sayfasına girip işte U K V I diyorsunuz. Yani bunu <laughs> almak da büyük bir başarı. Bizler de mahcup hissediyoruz çünkü bu konuda. Öğrenciler aldı, sonrasında a, mahcup hissediyoruz yani akademiyi alamadı. Eskiden Zoom üzerinden direkt bağlanıp beş dakikada beraber hallediyorduk. Süreci bir kez öğrenci görsün, anlasın, kavrasın ve ondan sonrasında e, bilsin diye. E, ama şimdi artık daha kısa, daha basit, daha özet şeklinde web sitemize entegre ettik. E, güzel de oldu. Herkes faydalanıyor. Sadece öğrenciler değil, dışarıdan da çok fazla aday geliyor bu şekilde. E, yani resmi sayfasını bildikleri halde bizim platformdan e, yararlanıyorlar. E, çünkü e, orada bizim danışmanlık verdiğimizi, işte hangi sınav salonunda girilmesi gerektiğini, hangisine girilmemesi gerektiğini, hangisini tercih etmesi gerektiğini e, veya işte tarihler konusunda detaylı olarak bildirim. Bazen şöyle güzel talepler de gelebiliyor. Hocam işte atıyorum Denizli sınava girmem lazım fakat seans yok. E, sağ olsunlar rica ediyoruz. Açıyorlar sınav seansı. E, eğer tabii yüklü miktarda bir talep olursa bunu rica ediyoruz. E, o seansı boş bırakmak adına. Sonrasında işte sınav seansı düştüğü andan itibaren öğrenci bunu gerçekleştiriyoruz.
Peki, e, ben de katılıyorum bu arada dedikleriniz noktasında. Çünkü dediğiniz gibi resmi taraftan almak gerçekten zorlayıcı ve kafa karıştırıcı olabiliyor. Bizim taraftan alındığında, ptemarine nokta com'dan alındığı zaman çok daha basit bir yapıyla karşı karşıya kalıyorsunuz. En azından ve sonrasında da e, danışmanlık olarak da ekstra şeylerimizi de eklediğimiz noktalarda oluyor bizim de.
Evet.
Peki, aslında benim özellikle sormak istediğim bir diğer soru var. Ee, sınav yeriyle alakalı Atatürk e, Üniversitesi'nde girdiniz Emre Bey siz. Ee, sınav yeriyle alakalı burada genel <laughs> geçer bir bilgi verir misiniz? Çünkü genel olarak Atatürk Üniversitesi çok fazla tercih edilen bir üniversite değil. Ee, bununla alakalı detaylı bilgi almak istiyor adaylarımız aslında.
E, tabii ben zaten üç kez girdim. İlk ikisinde İstanbul Üniversitesi'nde girmiştim. İstanbul Üniversitesi zaten e, biliniyor ama orası da güzeldi. E, son seferinde Erzurumlu olduğum için e, Atatürk Üniversitesi'nde girmek istedim. E, ve yani gayet e, konforlu bir salonu vardı. on kişilik bir salon vardı ve ben girdiğim zaman üç kişiydik benimle birlikte. E, çok çok da yardımcı oldular.
Çok güzel bir seans. üç kişi.
Saat ikideydi. E, ne geç ne erken olacak bir saatte.
Evet. Evet.
E, suları suları biz önceden temin etmişlerdi. Defterleri yine hemen masaya oturunca veriyorlardı. Gayet teknolojik olarak da donanımlıydı. Yani mikrofon olsun, kulaklık olsun. Ben tavsiye ederim eğer e, Atatürk Üniversitesi'nde düşünen arkadaşlar varsa.
Evet. Çok fazla İranlı öğrenci de geldiği için e, en donanımlı salonlardan bir tanesi. Aynı zamanda orası. Güzel, ideal bir salondur.
Pekala. Öyleyse benim için dediğim gibi en e, önemli nokta buydu birazcık. E, çok fazla da soru geliyor Atatürk Üniversitesi ile alakalı ama etrafta da o tarafta giren biri olmadığı için geri dönüt olarak bir şey veremiyordum. Buradan da herkes bilgilenmiş olur böylelikle. Daha sağlıklı olmuş olur. Süper. Öyleyse son sorum. E, P T Marine'i tavsiye eder misiniz?
P T Marine'i tavsiye ediyorum çünkü ya bu süreçte ben e, bir baktığım zaman araştırmıştım. E, araştırdığım zaman da çok fazla e, kurs veren görememiştim. Yani herkes bir kurs veriyordu ama o güveni vermiyordu. E, P T Marine'de e, adayların sınav sonuçlarını görmüştüm. E, geri dönütlerini dinleyince hani gerçekten yapılabileceğini fark etmiştim e, diğer sınavlara nazaran. Bu yüzden tavsiye ediyorum çünkü ve sınav formatı değişik. Az önce de demiştim. Yaklaşık yirmi çeşit soru var. Yani bu soruları teker teker tek başınıza uğraşarak e, yapmanız gerçekten sizi zorlar. Hele ki yani seviyenize göre değişir ama yine e, soru sayısı fazla. Daha önce hiç alışık değiliz ülke olarak da. Bu yüzden e, kesinlikle tavsiye ediyorum ve ben e, Kasım'ın sonunda bitmişti benim P T Marine derslerim. Ama yine de e, Zeynep Hoca olsun bana çok yardımcı olmuştu. Yani sorularım olsun, e, onun bana geri dönüşleri olsun yine çok kıymetliydi. E, sınav yani ders süremiz bitse bile ilgilenmeye devam etmişti.
Evet, geçmek bizler için de önemli. Her bir aday bizim için on tane referansa bedel oluyor. Her zaman söylüyoruz. Bunu telefonda da belirtiyoruz. Ee, çok yararlı oluyor. Ee, o konuda da işte sınav sonuçları olsun, ortak yayınlar olsun. Bununla alakalı da e, işte söylenenler var Zeynep Hocam, biliyorsunuz. İşte e, ortak yayınların asıl amacı budur arkadaşlar. P T sınavın güvenilirliğini kanıtlamak. Geçmiş adaylardan özellikle e, ortak yayınlar alıp sınavın e, güzel bir sınav olduğunu, ideal bir sınav olduğunu, Y D S'den, TOEFL'dan, aynı zamanda işte I E L T S'ten Daha doğru bir sınav olduğunu kanıtlamak. E, kolay bir sınav demiyoruz, zor bir sınav da demiyoruz. Orta halli, herkesin mutlaka çalışması gereken bir sınav türü olduğunu belirtiyoruz. E, burada da bizim sağladığımız en önemli özellik e, çalışma kaynaklarıdır. Pratik soru havuzudur. Çünkü düşünün, e, bir sınavı entegre etmek için soru kaynağına ihtiyacınız var, deneme testlerine ihtiyacınız var. E, tabii ki de e, strateji eğitimlerine ihtiyacınız var. Herkesin vakti çok kıymetli. E, normalde Emre mesela ocağın kaçında bitiyordu e, okulun son kabul günü?
Ee, yirmi beşi falandı sanırsam.
yirmi beşi çok bir şey de kalmamış açıkçası.
Yani bir, evet, evet, evet.
Evet, zaman hepimiz için değerli. Yani bu süre zarfında çok çok e, bir kez veya en fazla iki kez Y D S'ye girebilirdiniz. Ama işte burada P T'nin her gün olduğunu bilmek daha da bir avantaj sağlıyor. En azından o tarafımız rahat oluyor. Her gün var bu sınav, en azından şu illerde girebilirim, bir problem yok, erişebilirim düşüncesi var. Bir yandan da evet, P T Marine olarak Türkiye'de sadece bizler P T sınavına hazırlıkta en donanımlı kaynağı sağlıyoruz. Donanımlı ve geniş diyoruz. Ee, ama şunu da her zaman belirtiyoruz. Mesela üçüncü sınavda geçmişsiniz. Çok güzel bir ortak yayın bu arada. Çünkü e, her sınavdan geçen herhalde var mıydı hocam? E, ortak yayınlardan ikinci sınavda geçti, üçüncü sınavda geçti dediğimiz başka.
Yok, tabii.
Var değil mi? Vardı değil mi? Tamam, güzel. Akademik bir sınav olduğundan dolayı arkadaşlar bunu söylüyoruz. Tekte geçen de var bu arada. Şu an Mevsim Hoca yanımızda değil de Mevsim Kaptan. Ee, inşallah ondan da ortak yayın alacağız. Ortalama da on beş yirmi gün e, düzgün çalıştı. P T elli beşi geçti. Uzak yol birinci zabitliği aldı kendisi. Öyle tekte geçen çok da var yani. E, bu şey gibi. Denge misali. E, bizler yine de söylüyoruz. Ne olursa olsun arkadaşlar, sınavda çıkacak olan soruları dahi öğrencilere versek hiçbir zaman değişmez. Her zaman yüzde elli kurumdur, yüzde elli öğrencidir. Ne olursa olsun. Bu hiç sektemez. E, çünkü asıl sahada olan sizlersiniz. Bizlerin yapacağı tek bir şey var. İşte soru havuzu sunmak, çeşitli kaynaklar sunmak, e, sınavda çıkmışları bir araya getirmek, strateji, taktik varsa bunları belirtmek. Bunlar da işin e, doğasında vardır zaten. Nasıl ki Y D S'nin stratejisi vardır, e, TOEFL'ın stratejisi var, I E L T S'in var. Tabii ki de P T'nin de var. E, bunlarla alakalı kaynakları derleyip e, en doğru, en hızlısını sunmak bizim işimiz. E, bunları da Türkiye'de dediğim gibi bir tek biz sunuyoruz en doğru şekilde. E, yine çok teşekkür ediyorum. İstanbul Teknik Üniversitesi'nden e, bir başka adayımız sınavdan geçti aynı zamanda. Ayazağa Kampüsü değil mi?
Evet, Ayazağa.
İnşallah bir gün görüşürüz. Konferanslarımız oluyor.
İnşallah.
Ee, oralara da geleceğiz umarım. Yavaş yavaş ama. Ee, eğer Tuzla kampüsü olsaydı orası gerçi direkt Denizcilik Fakültesi. Orada mutlaka görüşürdük.
Evet.
Ee, Ayazağa için de umarım bir gün görüşmek dileğiyle. Yine de işte Kadıköy'de e, şirketimize uğrarsanız bekleriz kahve içmeye. Güzel olur. Her sınavdan geçen adayı mutlaka bekliyoruz zaten.
Evet.
Geçemeyenleri henüz beklemiyoruz. Geçtikten <laughs> sonra diyoruz. Daha ideal oluyor bizler için.
<laughs>
Teşekkür ederim hocam. Güzel bir yayındı.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık, yüreğinize sağlık. Ee, gerçekten oldu.
Görüşmek dileğiyle o zaman.
Görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize. Hoşça kalın.